Biz daha önce dönüşüm formüllerinde neleri öğrenmiştik? Demiştik ki mesela kosinüs A artı kosinüs B'yi öğrendik. Kosinüs A eksi kosinüs B'yi öğrendik. Sinüs A artı sinüs B'yi öğrendik. Sinüs A eksi sinüs B'yi öğrendik. Neydi bunlar? Hatırlayıverelim. Kosinüs A iki tane kosinüs A artı B bölü iki çarpı kosinüs A eksi B bölü iki. iki tane eksi iki tane sinüs A eksi B bölü iki çarpı sinüs A artı B bölü iki. E bu ne oluyordu? iki tane sinüs A artı B bölü iki çarpı kosinüs A eksi B bölü iki oluyordu. Peki sinüs A eksi sinüs B ne oluyordu? iki tane sinüs, bak burada çok önemliydi. Neydi? A eksi B gelecek değil mi? İlk neyse bunun işareti, ilk onu yapıyoruz. A eksi B bölü iki çarpı kosinüs A artı B bölü iki oluyordu. Şimdi diyelim ki mesela benim karşımda kosinüs kırk çarpı kosinüs elli diye bir şey çıkmış. Ha, bunu toplam, bu nedir? Çarpım durumunda olan bir ifadeyi, çarpım durumunda olan bir ifadeyi ne yapmak istiyorum? Toplam durumuna getirmek istiyorum. İhtiyacım o çünkü soruda öyle bir şey var demek. Bunu gördüğüm zaman ben biliyorum ki kırk ve elli, birisi A artı B bölü iki olsa keşke, birisi A eksi B bölü iki olsa keşke. Ya da küçük olanı her zaman A eksi B bölü iki de yapabilirim gibi bir mantık yürütebilirim. Buradan A ve B'yi bulmak istesem başında iki lazımdı. O zaman bir de bir bölü iki yazarım. O zaman ben baştan başlarım bir bölü iki derim. E bu kosinüslerin toplamı durumunda olduğunu algılarım. Ve A'nın ne B'nin ne olduğunu bulmak değil mi hedef? Toplam durumunda kosinüs bir şey artı kosinüs bir şey. O zaman derim ki şunları şöyle bir taraf tarafa toplasam bak B bölü ikiler gider. E, topladığım zaman iki A bölü ikiden A. Yani toplamları A'yı veriyor. Hemen yazıveririm. Kosinüs doksanmış. E, o zaman birbirinden çıkarttığım zaman da B olur. kırktan elliyi çıkartırım. O zaman eksi on olur. Ama kosinüs eksi onu ne yapar bu? Kosinüs yutar. O yüzden bir bölü iki kosinüs doksan <clears throat> artı kosinüs on olur. Gerçekten bakınız. iki tane topla ikiye böl. Kosinüs elli çarpı çıkart ikiye böl kosinüs kırk olur. Demek ki ben o zaman şunu algılayabilirim. Diyebilirim ki bak arkadaş diyebilirim. Eğer kosinüs x çarpı kosinüs y diye bir şey varsa bu kosinüslerin toplamı olduğunu biliyorum ben. O zaman bunların topladığım zaman bir tanesini buluyorum. Çıkarttığım zaman ikincisini buluyorum diyebilirim. Bak öyle yapmadım. Yani elli ile kırkı topladım, doksan buldum. elli, kırktan elliyi çıkardım. Eksi on ama onun önemi yok.
Demek ki bunu ben şey yaparsam sinüs A çarpı sinüs ya da sinüs x çarpı sinüs y gelirse yine ben onu düşünürüm. Ve derim ki bu da kosinüslerin farkı. O zaman kosinüs derim x artı y eksi, tabi başında eksi var, eksi kosinüs x eksi y. Yalnız burada şartım şudur. Şu eksiği kullanıyorsan eğer, şu başındaki eksiği kullanıyorsan burası x artı y olacak. Yani şey yaptığın zaman. Burası da yani büyükten küçüğü çıkartmış olacaksın yani. Ya da x'ten y'yi çıkartmış olacaksın. İlk gelen kimse şuraya x eksi y yazmış olacaksın. Tamam mı? Şu eksiği kullanıyoruz çünkü. Yani düşünerek yapsanız, yani ben bunları ezberletmek istemiyorum aslında. En sevmediğim şey yani, pardon çarpı şu. En sevmediğim şey şunları ezberleyin çocuklar demek. Sinüs x çarpı kosinüs y. E bir arkadaş sinüs x çarpı kosinüs y'de de ne? Sinüslerin toplamı var değil mi? Ya da farkı var. Hangisi olduğuna da sen karar vereceksin diyeceğim şimdi. O da sizi kafanızı karıştıracak. Yani aslında ben şunu, bakınız sinüsleri <clears throat> haklısınız çünkü sinüs a çarpı kosinüs b'de ve kosinüs a çarpı sinüs b'de bu benim için hiçbir aynı gibi. Benim için aynı. Aynı. Yok birisi sinüslerin farkı, yok birisinin sinüsün toplamı. O beni hiç ilgilendirmiyor. Benim için ikisi de aynı. Benim için şu yok, formül yok. Yani bana sinüs kırk çarpı kosinüs elli nedir diye soruyorsan ben derim ki bu kardeşim sinüs kırk eksi elli, pardon topluyorum ya, sinüs doksan artı topladım artı sinüs çıkartıyorsun eksi on. Ben her zaman sinüsün önündekinden kosinüsün önündekini çıkartırsam hiçbir hata yapmadan sinüs doksan eksi sinüs on bulurum. Peki bu şöyle olsaydı, sinüs elli çarpı kosinüs kırk olsaydı o zaman toplamına yine sinüs doksan artı, hiç toplamını önce yazıyorum, artı bir de farkını yazacağım sinüs on. Neden? Sinüsün önündekinden kosinüsün önündekini çıkarttığım zaman da sinüs doksan, tabi başına bir bölü ikileri var. Sinüs doksan artı sinüs on olur. Bunu formül olarak ezberlemek ister misiniz? Onu karar veremiyorum. Yani mesela <clears throat> şöyle düşünüyorum. Kosinüs beş pi bölü yirmi dört. Ben ezberlemiyorum. Yani kosinüs pi bölü yirmi dört. Ezberlemek belki bir kısmınıza kolay gelebilir ama mantığını öğrenmek benim için daha esaslı bir şey. Yani her şeyi ezberlerseniz o zaman ne olacaktır? Çok fazla formül olur, çok fazla unutursunuz. Ama siz dönüşüm formüllerini ezberlediniz. Artık kosinüs çarpı kosinüs diye bir şeyin kosinüslerin toplamı olduğunu biliyorsunuz. O zaman bir bölü iki Kosinüslerin toplamı olduğunu biliyorsanız beş pi bölü yirmi dört artı pi bölü yirmi dört artı kosinüs beş pi bölü yirmi dört eksi pi bölü yirmi dört olacak. Doğru mu? <clears throat> Topluyorum. Burası altı pi bölü yirmi dörtten kosinüs pi bölü dört oluyor. Çıkartıyorum. üç pi bölü yirmi dörtten kosinüs pi bölü sekiz oluyor. Pardon. dört pi bölü yirmi dörtten pi bölü altı oluyor. E, bakıyorum diyorum ki bu şu demektir. bir bölü iki kosinüs kırk beş artı kosinüs otuz demektir. Kosinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü ikidir. Kosinüs otuz nedir? Kök üç bölü ikidir. O zaman kök iki artı kök üç bölü dört olacaktır. Şimdi buraya bakıyorum. Diyorum ki benim karşıma sinüs yüz seksen, iki yüz seksen beş çarpı sinüs yüz doksan beş gelmiş. Bakınız bu nedir? Kosinüslerin çıkartımından elde edilen. Hani formülü şöyle düşünün. Eksi iki tane sinüs A eksi B bölü iki çarpı sinüs A artı B bölü iki idi hatırlarsanız. Şimdi buraya baktığım zaman ben zaten o A'yı ve B'yi nasıl buluyorum? Şunları toplayıp çıkartarak buluyorum. Onu da gösterdim. A eksi B bölü iki eşittir bir sayıysa, A artı B bölü iki de bir başka sayıysa, bu sayıları bizim, bunlar bildiğimiz sayılarsa biz A'yı bulmak için toplarız. iki A bölü A'dan A eşittir X artı Y çıkar. B'yi bulmak için birbirinden çıkartırız. O zaman o da X eksi Y çıkar. A'yı ve B'yi zaten biz ne yapıyoruz? Böyle buluyoruz. Ve A'yı ve B'yi bulmak için diyorum ki aynı eksi bir bölü eksi iki lazım ya başına. Eksi bir bölü iki buraya gelir. Biz ne yapacağız? Kosinüs. E çıkar toplayacağız. Topladık. Değil mi? iki yüz seksen beş artı yüz doksan beş topladık. E ne oldu topladığımızda? üç yüz, dört yüz seksen oldu. E çıkarttık. Ne olacak? doksan olmayacak mı? Eksi kosinüs doksan oldu. E bakıyorum eksi bir bölü iki. üç yüz altmışı esas ölçü olduğu için çıkartıyorum bunun içinden. Kosinüs yüz yirmi oluyor. E kosinüs doksan nedir zaten? Sıfırdır. E kosinüs yüz yirmiyi nasıl yazabilirim? Kosinüs yüz seksen eksi altmış diye yazamaz mıyım? Kaçıncı bölgededir? İkinci bölgede kosinüs nedir? Negatiftir değil mi? X eksenindedir. X eksenine bakılır, negatiftir. O zaman eksi bir bölü iki eksi kosinüs altmış olur. O da nedir? Kök üç bölü ikidir. Artı bir bölü iki çarpı kök üç bölü ikiden kök üç bölü dört olmaz mı?
Şimdi devam ediyorum. Yeni bir soruyla karşılaştık. bir eksi dört tane sinüs yetmiş çarpı sinüs on bölü sinüs on. Şimdi düşünüyorum ve diyorum ki şu sinüs yetmiş ve sinüs on. Başında ikiye ihtiyaç var hatırlarsanız. iki tane sinüs yetmiş çarpı sinüs on. Artık bunları hızlanabilirim. Yani mesela sinüs sinüs gördüğümde kosinüs o birbirinden farklı olacak. Kosinüs büyük olan kim olacak? yetmiş ile onun toplamı değil mi? Önce toplam sonra fark. Eksi diyorum. Tabi başlarında da eksi var. Şurada bir eksi bir var. Neden? Çünkü şurada eksi olması lazım. Şurası da artı olacak. O zaman şunu yazmaktansa eksi iki tane sinüs A çarpı sinüs B'ydi ya. O zaman şurası artı oldu diyelim. O zaman bir artı iki tane kosinüs seksen eksi kosinüs altmış olacaktır. Aşağısı da sinüs on vardı. Kosinüs altmışta nedir? bir artı iki tane kosinüs seksen eksi iki kosinüs altmış. Kosinüs altmış nedir? bir bölü ikidir. E iki ile çarpınca eksi bir olur. Bölü sinüs on olacak. Bunlar birbirini götürür. iki kosinüs seksen bölü bu da kosinüs seksen olur. Bunlar birbirini götürünce iki olur arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Diyorum ki bir eksi dört tane, ha, bu aynı bizim için. Hı hı. Şöyle yapalım diyorum. Yeni bir soru yazayım. iki sinüs kırk beş çarpı kosinüs on beş. Bu benim için sinüs meselesidir değil mi? Sinüslerin toplamıdır. Bu benim için önemli olan. Yazıyorum sinüs kırk beş artı on beş yani sinüs altmış, kırk beş artı on beş artı, ben sinüste hiç eksi meselesini kullanmıyorum. Sinüs, sinüsün önünde kim varsa ondan kosinüsün önündekini çıkartacağım. Yani ne olacak? otuz olacak. Sinüs altmış nedir arkadaşım? bir bölü kök üç bölü ikidir. Sinüs otuz da bir bölü ikidir. Kök üç artı bir bölü iki olacaktır. Peki yeni bir soru daha yapıyorum. Diyorum ki şuraya bakalım. Kosinüs yirmi beş çarpı kosinüs otuz beş eksi sinüs yirmi çarpı sinüs on. Şimdi kalleş kosinüs olabiliyor mu diye baktım. Yok, burası yirmi beş, otuz beş, yirmi, on. O zaman bunları dönüştüreceğim. Diyorum ki bunu toplama durumunda yazmak istesem bu kosinüstür. bir bölü iki çarpı kosinüs, toplamı hep önce yazılır, altmış artı kosinüs, bakın yirmi beşten bu yirmi beş önde otuz beşi çıkarttım. Eksi on ama o yutar. O yüzden böyle yazdım. Eksi bir bölü iki Parantezinde bu çarpma olduğuna göre. Bu ne olacak? Eksi. Tabii bakın. Bunun önüne ne lazım? Eksi bir bölü iki lazım. Görüyor musunuz? Sinüs ya bu. Sinüs sinüs olduğu için önünde bir eksi lazım. Şu eksiyi buraya yazayım bari. O zaman kafanız karışır. Kosinüs önce toplam otuz eksi kosinüs kaç? on. E o zaman burası bir bölü iki kosinüs altmış artı kosinüs on. Eksiden dolayı onlar artı oldu. Artı bir bölü iki kosinüs otuz eksi kosinüs on. Hepsini bir bölü iki parantezine alıyorum. Kosinüs altmış artı kosinüs on artı kosinüs on eksi, pardon kosinüs otuz burası, artı kosinüs otuz eksi kosinüs on. O zaman şu kosinüs onlar birbirini götürüyor. Kosinüs altmış kök iki. Bu kosinüs altmış bir bölü iki oluyor. bir bölü iki artı kosinüs otuz kök üç bölü iki oluyor. bir artı kök üç bölü dört oluyor cevabımız. Yeni sorumuza bakıyorum. Diyorum ki sinüs x eşittir bir bölü kök üç ise, sinüs x bir bölü kök üç ise kosinüs pi bölü dört artı x çarpı kosinüs pi bölü dört eksi x nedir? Ben buna baktığım zaman bir dönüşüm yapıyorum. Tersten dönüştürüyorum bu sefer. Yani iki tane ne oluyor? Kosinüs. Bunlar kosinüslerin toplamı. Pardon, iki tane olur mu? Başında ne lazım? Bunun iki lazım. O yüzden bizim bunun başına ne yazmamız lazım? bir bölü iki yazmamız lazım. bir bölü iki. Şununla şunun toplamını yazıyorum buraya. Topladığım zaman x'ler birbirini götürüyor. iki pi bölü dörtten pi bölü iki oluyor. Çünkü bu ne? Burası a artı b bölü iki. Burası a eksi b bölü iki. Benim eşitim de ne? Kosinüs a artı kosinüs b. Tabii bunun başında kosinüs a artı kosinüs b'nin başında iki lazım. O yüzden buraya ne yazmam lazım? bir bölü iki yazmam lazım ki başındakini yok etsin. Amacım da ne? A ile B'yi bulmak. A ile B'yi bulmak için önce şu ikisini topluyorum. Ne oluyor? Pi bölü iki çıkıyor. Artı sonra birbirinden çıkartıyorum. O da ne oluyor? Kosinüs. Çıkarttığım zaman da x çıkartıyorum. iki x oluyor. Anlayabildiniz mi? E bakıyorum kosinüs pi bölü iki nedir? sıfır. Yani bir bölü iki kosinüs iki x var elimde. bir bölü iki kosinüs iki x nasıl çevrilir? bir eksi iki sin kare x olmaz mı? E düşününüz lütfen. bir bölü iki bir eksi iki sin x nedir arkadaşlar? bir bölü kök üç. Karesini alınca bir bölü üç olur. Şöyle baktığım zaman bir bölü iki, iki bölü üç, bir bölü üç. O da ne olacaktır? bir bölü altı olacaktır arkadaşlar. Yeni sorumuza bakıyoruz. Yeni sorumuzda ne var?
Kosinüs beş pi bölü on iki çarpı kosinüs pi bölü on iki diye düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şöyle düşünebiliriz bunu. Bu kosinüs yetmiş beş, bu da kosinüs on beş. Kosin, kosinüs on beş de nedir? Sinüs yetmiş beşe eşittir. Kosinüs yetmiş beş çarpı sinüs yetmiş beş. Başına iki lazım. Başında da bir bölü iki yazıyorum. Bu da ne olur? Sinüs iki A'nın açılımıdır. bir bölü iki sinüs yüz elli olur. O da ne olacaktır? bir bölü iki sinüs otuz olacaktır. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için. O da bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü dört olacaktır. Peki şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar. Diyorum ki sinüs yirmi çarpı sinüs kırk çarpı sinüs altmış çarpı sinüs seksen eşittir üç bölü on altı mıdır? Ya da eşittir nedir? Evet. Eşittir nedir? Şimdi işe başlamak için önce bakıyorum sinüs yirmi ile sinüs kırkı işin içine alıyorum. Diyorum ki sinüs yirmi çarpı sinüs kırk diyorum. Her zaman yaptığım gibi bu sinüsler kosinüslerin açılımıdır. Bakın onu bir daha bir yerde göstereyim. Kosinüs A artı kosinüs B neydi arkadaş? Eksi bir bölü, pardon. Eksi iki tane sinüs A artı B bölü iki çarpı sinüs A eksi B bölü iki idi. Değil mi? Kosinüsün açılımı bu. E bunu gördüğün zaman burayı görmüş oluyorsun. Karşı tarafta ne bekliyorsun? Eksi bir bölü iki kosinüs A artı kosinüs B bekliyorsun. Şimdi eksi bir bölü iki kosinüs A ve kosinüs B beklediğine göre senin bulman gereken nedir? A ve B'yi bulmaktır. Şimdi hedefim ne olmalı? A'yı ve B'yi bulmak olmalı. A'yı ve B'yi bulmak için A'yı ve B'yi demeyelim. Ee, tabii A'yı ve B'yi bulmak olmalı. Peki yirmi neyi ifade ediyor? A artı B bölü iki. kırk neyi ifade ediyor? A ya da tam tersi. kırk neyi ifade ediyor? A artı B bölü iki. yirmi neyi ifade ediyor? A eksi B bölü iki'yi ifade ediyor. E ben o zaman bu hedefe ulaşabilmek için yaptığım yöntem eksi bir bölü iki. Şunları topladığım zaman A'yı buluyorum. Çıkarttığım zaman B'yi buluyorum. Topluyorum. Kosinüs altmış buluyorum. Çıkartıyorum. Ne buluyorum? Kosinüs yirmi buluyorum.
Demek ki sorumun ilk etabı, yani sinüs yirmi çarpı sinüs kırk çarpı sinüs altmış çarpı sinüs seksendeki sorumun ilk bölümü ilk bölümü böylece çözülmüş oluyor. Elimde de ne çıkıyor? Eksi bir bölü iki kosinüs altmış eksi kosinüs yirmi çıkıyor. Şimdi elimde ne var? Sinüs altmış var yanında. Sinüs altmış var ve sinüs seksen var. E, kosinüs altmışın değerini ben biliyorum. Eksi bir bölü iki. Kosinüs altmış nedir? bir bölü iki eksi kosinüs yirmidir. Sinüs altmış nedir? Kök üç bölü iki çarpı sinüs seksendir. E, çarpıyorum. Ne oluyor burası? Eksi kök üç bölü dört çarpı bir bölü iki eksi kosinüs yirmi çarpı sinüs seksen oluyor. Şimdi bu noktadan sonra kök, eksi kök üç bölü dört çarpı sinüs sekseni dağıtıyorum. Ne oluyor burası? Eksi kök üç bölü sekiz sinüs seksen artı kök üç bölü dört sinüs seksen çarpı kosinüs yirmi oluyor. İşleme devam ediyoruz. Burası böyle kalıyor. Kök üç bölü sekiz sinüs seksen artı, bakın şu sinüs seksen yerine ne yazabilirim? Kök üç bölü dört kosinüs on kosinüs yirmi yazabilirim. Ve diyebilirim ki bu kosinüs toplamıdır. Eksi kök üç bölü sekiz sinüs seksen artı kök üç bölü dört çarpı bir bölü iki kosinüs otuz artı kosinüs on olur. Şimdi şöyle düşünürsem eksi kök üç bölü sekiz sinüs seksen artı kök üç bölü sekiz kosinüs otuz neydi arkadaşlar? Kosinüs otuz kök üç bölü iki idi. Kök üç bölü iki, hatta dağıtıvereyim, artı kök üç bölü sekiz kosinüs on olsun. E ben düşünüyorum, diyorum ki kosinüs on nedir arkadaşlar? Sinüs seksen değil midir? Kök üç bölü sekiz sinüs seksen ile eksi kök üç bölü sekiz sinüs seksen birbirini götürünce ne olacaktır? üç bölü on altı olacaktır. O zaman işlemimizin sonucu nedir? üç bölü on altıdır. Peki buna benzer bir soru daha soralım. Her sorunun kendine has dinamikleri var. Kendine has çözümleri var. Bu neyle oluşuyor? Tecrübeyle, daha fazla soru çözmeyle birlikte oluşuyor. Tabii ki bu sorular diğerlerine göre daha özel sorular. Şimdi bakıyorum, diyorum ki kosinüs altmış bir bölü iki. Onu bir yazıyorum. bir bölü iki kosinüs yirmi çarpı kosinüs kırk. Keşke çarpı kosinüs seksen.
Keşke diyorum şu kosinüs yirminin yanında bir sinüs yirmi olsaydı. Yani yanına bir sinüs yirmi yazıyorum. Bölü de bir sinüs yirmi yapıyorum. O zaman benim işlemim bir bölü iki sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi çarpı kosinüs kırk çarpı kosinüs seksen oluyor. Bakın bu sorunun dinamiği farklı. Buraya bir iki yazıyorum. Buraya da bir bölü iki yazıyorum. Şurayı da ayırıyorum. Bu nedir arkadaşlar? Sinüs kırktır. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı sinüs kırk olmuyor mu? Ne güzel. Yanında da kosinüs kırk var. Onun yanında da kosinüs seksen var. Şimdi diyorum ki bakın bu da yan yana gelmiş. O zaman onun başına bir iki yazıyorum. Başına da buraya bir bölü iki yazıyorum. Hiçbir şey değişmeden devam ediyorum. Bu da ne oluyor? Dikkatli takip ediniz. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı ne oluyor? Sinüs, sinüs seksen oluyor. Bu arada hiç söylemiyorsunuz. Hocam şuradaki bölü sinüs yirmi nerede? Bak bak. Şuraya göre bölü sinüs yirmi yaptık. Nerede bu sinüs bölü sinüs yirmi? Hepsinde bölü sinüs yirmi var. Hepsinde bölü sinüs yirmi var. Bunun da altında bölü sinüs yirmi var. Neyse biz devam edelim. İşe diyoruz ki sinüs seksen. Burası da ne yapıyorum? Yine başına bir bir iki koyuyorum. Buraya da bir bölü iki koyuyorum. Şurası ne oluyor? Sinüs yüz altmış oluyor. Utku. Peki burası sinüs yüz altmış oluyor. Burası da sinüs yirmi oluyor. E bakıyorum diyorum ki sinüs yüz altmış neye eşittir? Sinüs yirmiye eşit değil midir? İkinci bölgede yüz seksen eksi yirmi diye düşünüyorum. İkinci bölge pozitiftir sinüs. Bu sinüs yirmiler de birbirini götürünce cevap bir bölü on altı çıkıyor arkadaşlar.